Biliyorsunuz Akıncı adı verilen Sayın Erdoğan'ın damadı Selçuk Bayraktar tarafından imal edilen bir İHA'nın bu enkazın yerini bulduğu ileri sürülmüştü. Adı Akıncı. Şimdi Akıncı kavramına değinmek lazım. Akıncı, Akıncılar 1980 öncesi, 12 Eylül öncesinde siyasal İslamcıların gençlik örgütünün adıydı. Akıncı Gençlik Derneği, Dev Genç'ten de etkilenerek, ona özenerek Ak Genç demişlerdi. Aslında AK Parti dedikleri de Akıncılar Partisi'dir. Akıncı adı siyasal İslamcı tarihte bir yere sahip. Anka SİHA'ları ve İHA'ları var hocam biliyorsunuz. Dünyanın en gelişkin İHA'ları ve SİHA'larıydı. Ve kamu, yani devletin ürettiği İHA'lar ve SİHA'lar. Her nedense bu özel sektör. Yani kar amacıyla yapıyor. Öyle kimse milli falan diye yutturmaya kalkmasın. Yani kamu malı değil. Yani kamuya, bütün millete ait gibi anlatmasın bize. Yani söylediğimizde bir yanlışlık yok. Yanlışlık yok. Özel sektöre ait kar amacıyla kurulmuş bir şirketten söz ediyoruz. Ama bu şirket Türkiye'de inanılmaz bir biçimde korunuyor ve kollanıyor. İktidarın bir tercihi. Fakat bu Akıncı Genelkurmay Başkanlığı, İran Genelkurmay Başkanlığı bunu yalanladı. Hayır, biz bulduk dedi. Bizim İHA'larımız buldu, yeri saptadı. Akıncı da oraya gidiyor, uçuyor. Fakat Akıncı'nın verdiği koordinatların enkazın 7 kilometre uzağında olduğu belirtiliyor İran Genelkurmay Başkanlığı tarafından. Biz İran Genelkurmay Başkanlığı'nın açıklamasını burada paylaşmış olduk. Bu doğru mu değil mi? Bu tartışmayı buyursunlar. Akıncı İHA'sının bunu bulduğunu iddia edenler bize bunu göstersinler. Bunu söylemekle yetineceğim. Buyurun hocam.